Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün parkur haritasında ikinciyi oynuyoruz. Çok güzel atladık. Çok güzel atladık. Evet, burada parkur var. Şimdi buradan düştük ya bunu. Adam demiş ki ya düşenler var şey olmasın demiş ama ben öldüm. Yerden gideceksiniz zaten. Yani bakın şimdi. Hop hop. Abi daha düşmeden ölüyorum ki ben. Abi bak daha düşmeden ölüyorum. Hop buradan. Şuradan şuraya zıpladık mı? Buradan buraya zıplanır aynen. Abi çok çok kötü. Bir dakika dur. Abi çok zor bu. Burada olmadı. Demek ki sadece burada oluyor diyecektim. Hayır, hayır. Aynen, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Burayı görmediniz arkadaşlar. Oğlum burayı zıplayamıyorsam da yani oynayamayayım oyunu. Buraya double double double. Aa, şurada hızını kestim ki ben. Buraya double. Aynen, oraya double yapamıyorum. Abi zıplıyorum ya, otomatik zıplıyorum. Aynen böyle yapacağınız. Hop hop iyiydim. Hop efsaneyim. Parkur yapmamız labirent istiyor. Ben labirentte iyi değilim. Neyse iyi ki cam. Şuradan gideceğiz herhalde. Bir dakika lan, bunun harbi çıkışı yok mu? Abi burada çıkış yokmuş. Evet, geldik taşa. Bundan da sonra zaman kapatacağım. İkinciyi de. Evet arkadaşlar, bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bunu bire atar atmaz atmış olmam lazım. Yani atacağım. Güzel. Dediğim gibi bu videoyu iki kere çektim. Yani bitirmedim açıkçası. Ama yani taşa kadar iki kere çektim. Gerisini zaten yapamadım.
Yok olmuyor. <laughs> Arkadan sağdan soldan vuruyorlar bak. Abi. Nefret ediyorum şunlardan ya. Ho. Büyük ihtimal buraya atlanır. Da ben şöyle yapacağım. Tekte yaptım. Tekte yaptım. Aynı mesafe. Hop atlanmıyor. Atlanmıyor. Tamam tamam. Az şey yapmayın. Abi oradan oraya çok zor ama. Biz de şuraya zıplarız ve burada şöyle yapıp bitiririz. Elim yoruldu. Oo. Oha. Abi bu çok zor. Çok zor. Parkur noob'u için çok zor, bilmiyorum. Parkuru iyi yapanlarınız vardır illa Minecraft'ta da. Noob olanlar için gerçekten çok zor. Kafam iyi yapanlar vardır. Belki bunu da yapabilirler diyecektim. Yok. Çok zor. Gerçekten çok zor. Haydi. Yok yok. Ben bunu yapamam arkadaşlar. <laughs> Yalan söylemeyeyim de direkt kreatife geçmeyeyim. Bu video uzanmasın. Ha yaptım ya. Bir de burada öldürmüşüm. Tamam tamam. Hayır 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 hayır. Bunu direkt şöyle yapacağım. Ben bunun için çok uğraşırım yani. Checkpoint yeri burada. Haydi. O çok iyiyim. Hop çok iyiyim. Checkpoint'imi aldım. Tekte yaparsam bana helal olsun. Ah. <laughs> Helal olsun der demez öldüm. Ama bir dakika. Arkadaşlar sıkıntı şu. Buradan oraya çok zor zıplanıyor. Onun yerine şöyle yapacağız herhalde. Yok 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 tamam. Helal olsun. Yok ellerim de ağrıdı arkadaşlar. Uf. Yine öldüm. Bu sefer de ölüyorum. Aynen. Kendi kendine.
Aynen, bence şöyle daha kolay bunu yapmak. Hah. Abi. Ya nasıl aşağı düşebiliyorsun? Hareket ettirmeden nasıl aşağı düşüyorsun? Son anda hop shift. Hop. Hadi be, hadi be. Çok iyi yapacaktım. Tam şurada ölmekte çok ağrıma gitti. Evet, aynen oradan değil de şöyle yapacağız bunu. Buradan yapamayız arkadaşlar. Çünkü bir hafif bir blok daha çıkıntı olması gerek ve yok. Yok, ben normal bitireceğim. Dur düşerim. Heh. Biraz elimi şöyle yapayım. Shift'e tekrar basayım. Hop. Aa, düşüyordum. Ha, son dakikaya. Hop, son anda geçtim. Checkpoint'imi ver. Oh my god. Ben burayı geçemem hocam. Arkadaşlar ben burayı geçemem. Yok. Gerçekten geçemem. O yüzden ben burayı creative ile geçeceğim. En azından slime'a doğru gelen bir yer. Hop. Slime'a da zıplayamadım ya lan. Yine zıplayamadım. Slime zıplatmıyor mu? Ne oluyor ya? Tamam, anladım anladım. Slime'dan zıplarız arkadaşlar. Yo, zıplatmıyor. Allah Allah. Aman zıplatmazsa zıplatmasın. Slime'ı da geçemedik. Adventure spawn pointleri. Ay çok kolay yerlerde ölmem peki. Tamam, bu kolay değil. Bu kolay değil. Bunu <laughs> hepimiz iyi anladık. Bu kolay değil. Şimdi bir dakika. Buradan hızlanıp. Onu nasıl yapacağım ben ya? Aa, orayı çok zor ama. Diyor ki şurayı mı tutunacağım acaba? Çok zor bunlar. Biraz daha hızlanalım, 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 hızlanalım. Hop, çok iyi geçtik. Hop, çok iyiydik. Tamam. Checkpoint'imizi aldık. <laughs> Tam ortaya düşmem peki. Yine tam ortaya düştüm. Allah'ım. Delireceğim. Burada da hızlanalım da zaten hızlansak da burada hiçbir fayda etmeyecek. Hop, tamam, çok iyiyim, son anda tuttum.
Hop, çok güzel. Yumruk yemiş hale döndü. Yine düştü. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aa, son anda. Evet. Burada ne yapmamızı istiyor hala anlamış değilim. Ben biraz daha hızlanayım o zaman. Mesela şuradan hızlanmaya başlayayım. Ne yapmamı istiyor ki burada benim? Abi bu imkansız gibi bir şey ama. Abi bu zaten zıplayamazsın bunu. Yok. Abi bunlar yavaşlatıyor mu acaba? Şöyle gitsek. Double jump yapsak. Yok bir dakika, double jump yapamadım ondandır. Abi bu zıplatıyor, tamam güzel. Hop hop. Çok güzel aynen. Tamam, buraya checkpoint'i aldık. Abi buradan zaten imkansız gibi bir şey. Bir tane daha olsa tamam. Of. Şöyle geleceğiz. Gel gel. Gel. Tamam, basit basit basit. Hop. Nah, basit. Abi zıplayınca yavaşlatıyor, farkında mısınız? Bakın yavaşlatıyor. Allah Allah. Hiç durmadan da zıplayamayız. Şöyle yapmamız lazım o zaman. Hop hop hop. Aynen, burada checkpoint. Taşları geçtik arkadaşlar. Bence burada bir bitirelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.